Allah Teala bir kitap gönderiyor. Hayat programımızı bildiriyor. Bir insan da Allah'ın koyduğu ölçüleriyle yaşamaya çalışıyor. Allah-u Teala bunu hesaba çekeceğini, bunu azap edeceğini, bunu cennetten uzaklaştıracağını akıllar bile kabul etmezler. Ama Allah'ın gönderdiği kitabı yaşamayan bir insanların da, Allah'ın gönderdiği vahye sarılı yaşamayan insanların da mahşerde kurtulacaklarını düşünmeleri, cehennem ehli olmayacaklarından bahsetmeleri de beyinsizlik, akılsızlıklarının dışında bir şey değildir. Onun için elhamdülillah hayattayız. Allah'ın kitabı önümüzdedir. Ona her gün sımsıkı sarılacağız. Alemler bağırır, çağırır, konuşur. Planlar, programlar, beşeri sistemler, yazarlar, çizerler. Ama hepsi eşittir. Hepsi hakkın karşısında zıttırlar. Mümin kitabına inanırken bütününe inanır. Bütünüyle yaşamaya karar verir. Zaten her zaman izah anlatmaya gayret ediyoruz ama biz hala becerip bir şey anlatamadık ama müminin bir terdi olması gerekiyor. O terdin başında Allah'ın gönderdiği kitabı yaşayamazsam, inandığım gibi yaşayamazsam halim ne olacak? Bundan büyük terdi olmaması gerekiyor. Kitab-ı İlahiye inanan bir insan bütününe inanır. Dese ki bütününü efendi kabul ettim ama birisini kabul etmiyorum dese o insan ehli hakle değil, ehli batıl, ehli zalalettendir. Bütününü yaşayayım dese de birisini yaşamayayım diyecek olsaydı o da inançla bağdaşmıyor. O la ilahe illallah kelimesinin zıttıdır. La ilahe illallah'ın manasını bozmuş, inancını feshetmiştir Allah. Sadece bir kelime la ilahe illallah demekle insanlık kurtulmuyor. La ilahe illallah dediğim vakitte ben Allah'ın gönderdiği kitabının bütünüyle yaşayacağım anlamında ifade ediyor. Ha bir tanesini ayırdın mı oradan bir şeyi istisna etmek, ayırma hakkı yok kullar.